Ne yapıyorsun Kıvanç?
Su dolduruyorum.
Ne için peki?
Pijama askerleri, Hulk'u ve Chase'leri yıkamak için.
Evet, bu oyuncaklar peki ne oldu da yıkanacak?
Tabii ki parkta gezdiler diye.
Evet, biz parktan geldikten sonra oyuncaklarımızı kendimiz yıkıyoruz. Bakın Kıvanç suyu doldurdu. Onu ben alabilirim. Evet, ben suyu taşıyorum ve devam ediyoruz.
Ay. Bu poşette benim parkta pislenen oyuncaklarım var. Şimdi onları yıkayacağım.
Hadi aç bakalım poşetini.
Ama
Bakın Kıvanç açarken bu sabunlu suyumuz. Bu da temiz suyumuz arkadaşlar. Bu da diğer oyuncaklarımız. Kıvanç belki onları da yıkamak istedi. Önce tabii ki de pisleri yıkayacağız.
geliyor oyuncaklarımız.
Poşeti açtı. Hadi.
Hulk.
Evet.
Atıyorum içine.
<laughs> Oo, Hulk'a bak nasıl durdu Kıvanç.
Köpeklerin içine.
Köpük banyosu yapıyor.
Evet, kedi çocuk hatta.
Evet.
Kedi çocuğun bir tek ağzı ve gözü gözüküyor.
<laughs>
Kertenkele sen çok pissin. Al, girdi.
Evet, onun da suratı gözüküyor. Onlar direkt dibe çöktü.
Şeysin gözükmez dedim, gözüktü.
Chase. Evet, o da biraz gözüküyor.
Sky.
Sky da.
Sky da biraz gözüküyor. Romeo taş kafa Romeo.
<laughs>
Baykuş kız sen de geldin, köpükleri seversin. Aa, araba da çıktı karşımıza.
Evet. Başka var mı?
Son iki.
Tamam. Şimdi poşeti hemen at anneciğim. Buraya koy, kapının önüne atarız sonra onu çöpe.
Attım. Geldik.
Oo, çok tatlısın ya. <laughs> Armadillo'nun da orada.
Geliyorum.
Hayır, onları atma. Önce diğerlerini yıka, temiz suyun içine at aşkım. Onlar çünkü pis ya, onları hiç yıkamadık. Yıkamadın ki aşkım. Yıka biraz, iki elini de sok, bırak öbür oyuncakları, evet. Sabunlu suyu neden yaptık Kıvanç?
Aa!
Evet, hem oynamış ol hem de onları öyle yıkamış ol.
Aa, Armadillo ne oldu sana ya? Abi çok köpüklendin şimdi de.
<laughs> Evet.
Köpük banyosu yapmayı sevmiyordunuz ama sevdiniz şimdi.
<laughs> Yıka biraz, yıka, iki elini de sok içine. Oh evet, öyle tertemiz olur oyuncaklarımız.
Evet. Arabayı da alıyorum.
Tamam, armadillo'nu atabilirsin istiyorsan temiz suya.
Attım.
Tamam. Elini çok sokma ki köpük olmasın çok fazla.
Araba da.
Armadillo sen temizlen orada, tamam mı?
Hı. Dedi.
<laughs> Şimdi neyde sıra?
Araba tabii ki de.
Evet, onun tekerleklerini güzel yıkaman lazım. Çünkü sırf tekerlekleri yerde sürüdüğü için pislendi ve çamurlara değdi o. <laughs>
Evet.
Onu da yıka.
Şimdi atıyorum.
At bakalım.
Attım. Armadillo tam üstüne geldi.
Evet.
Acıdım bir yere. Armadillo.
Oo, Hulk'ta sıra.
Hulk zaten köpüklenmiş orada dura dura.
Evet. <laughs> Hulk çok komik olmuş ya Kıvanç.
Evet. Karlı adama benzemiş. Hatta köpük adama. Ay kızına da bakalım.
Evet.
Ama ay kızı tam köpüklenmemiş. Biraz burada kalsın da köpüklensin. Hulk'a atıyorum.
At bakalım onu da.
Atla bakalım Hulk.
<laughs> Hulk resmen havuzda gibi ya.
Evet. Baykuş kızım sadece gözleri yanmamış.
Şimdi baykuşta sıra.
Oo, köpük baykuş kız adam oldu bu.
İki elini de sok içine, öyle yıka oyuncaklarını güzelce. Evet.
Romeo ve baykuş kız.
<laughs> Başka kim kaldı orada?
Daha kişi var.
Ay kızı ve Sky.
Sky.
Evet, yıka bakalım.
Önden sular geliyor.
Evet, köpükler de akıyor.
Atla Sky. Atla ay kızı.
<laughs> Havuza atlıyorlar ama değil mi?
Evet.
Oo, baykuşta sıra.
Atlıyor.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Hop, o da atladı. Şimdi Romeo'da sıra.
Romeo ve Romeo'cum ne yapıyorsun sen? Köpek kafası olmuş senin kafa resmen.
Yıka yıka, onun saçlarını çok iyi yıka. Onun saçları çok gür, aralarında pislik kalmış olabilir.
Olabilir evet.
<laughs> Dikenli onun saçları.
Beyaz bir şey de var. Onun saçları çok güzel saç.
Evet, dikenli.
Ay! Ne yapıyorsun Romeo?
Oo, suratına bak. Romeo neredesin ya? Ya köpeklerin içine mi girdin?
Onu tamamen böyle yapalım.
Onu da temiz suya at.
Oo, kafasına tekrar bakın. Yüzüne ne oldu senin Romeo, sen saç köpük adam mı olacaksın yoksa ya?
Evet. Başka kaldı mı?
Böyle giderse. Evet, Chase ve kedi kaldı.
Kedi çocuk ve Chase. Siz de banyo yapın.
Aa, kertenkele de kalmış.
Oyuncaklarımız banyo yapıyorlar.
Kedi çocuk.
<laughs>
Oo, ne yapıyorsun sen ya? Kedi çocuk ya. Üstüne bile kaplamışsın. Romeo'ya baktık ki o çok köpüklüydü. Sana bakıyoruz, sen daha da çok köpüklüsün Romeo'dan. Bir tek buran köpüklü değil.
Evet, at onu da bakalım. Şimdi Chase'i güzel yıka biraz.
Çünkü köpekler güzel yıkanır.
Chase bıcı bıcı yapsın. Evet. Köpekler sever yıkanmayı.
Evet.
Sonra şöyle bir silkeleniyorlar.
Kıvanç abi çabuk çabuk git.
Bütün suyu atıyorlar üstlerinden Kıvanç.
Evet. Chase'cim sen de gel bakalım havuza.
Tamam. Şimdi ben o pis suyu oyuncak kaldı mı?
Dur kertenkele.
Tamam, onu da yıka anneciğim. Diğer oyuncaklarını yıkayacak mısın?
Gel bakalım. Evet, yıkamak.
O zaman ne yapalım biliyor musun? Ben o köpüklü suyu dökeyim, başka su yapayım. Köpüklü, çünkü o parktan gelen oyuncaklardı ya.
Bunu da atıyorum.
Onların pisliği vardır orada çünkü.
Evet, ben biraz ellerimi burada yıkayayım.
Orada yapabilirsin.
Evet.
Ben de diğerini alayım, temiz su getireyim.
Ben de armadillo'na bir bakayım.
Tamam.
Şimdi pijamaskeliler havuz keyfi yapacak. Ay, cumburlop diye atladı.
<laughs> Takla attı. Kedi çocuklar. Üç tane kedi çocuk ayrı ayrı.
Ay, gece ninjası atladı kedi çocuk. Sen de bari benim kedi çocuğa vur. Ay, niye atıyorum ben ya?
Oo, iki tane de gece ninjası varmış.
Oy, yere düştüm ya.
Ayağa kaydı sudan Kıvanç.
Evet, atın.
Baykuş, o da gitti. Romeo, o da gitti.
Maymuncuk.
Maymuncuk.
Atın maymuncuk.
Asıl adı ne daha bilmiyoruz, onu öğreneceğiz.
Evet.
Ve baykuş da gitti.
Evet.
Diğerleri köpüklüydü.
Evet.
Pis suyu döktük. Temiz su doldurduk.
Evet. Evet.
Temiz suya da temiz olan kedi çocuklarımızı soktuk havuza.
Evet.
Şimdi diğer köpüklü oyuncaklarımızı da temiz suya koyabiliriz.
Evet.
Karıştırmak istiyor musun?
Evet.
Tamam. Orada biraz ama demin söylediğim gibi yap oyuncakları, olur mu? Suyu biraz süzülsün yani. Çok köpüklü kalmasın. Evet. Şimdi atabilirsin temize.
Biraz daha şuraya yapalım.
Tamam.
Baykuş kız gel. Yakışıklıysan gir bakalım buraya.
<laughs> Hepsini koy anneciğim öyle.
Atladı. Biraz şurada.
Evet anneciğim, onu da koy.
En yukarıdan atacağım bunu.
<laughs>
Zıpladı gitti. Maşallah. Ama ya şurada biraz
Romeo'da sıra.
Hadi şu.
Evet, o da gitti. Ve kedi çocuk.
Çocuk da çok.
Çok sert atlıyor bunlar ya. Hep su sıçrıyor her yere.
Evet. Şimdi kertenkeleyi en yüksekten açacağım.
At bakalım. Oo.
Oy.
<laughs>
Tam burama da su geldi.
Evet, ayağına da geldi, gördüm. Aa, çok atma yukarıdan.
Ç Chase de bayağı bir su kapmış içine.
Evet, at bakalım onu da.
Çuy, çuy.
Kim kaldı?
Son üç kişi.
Sky, araba ve Hulk.
Şimdi Hulk'a atıyorum. Çuy, atladı. Şapşik Hulk. Hiç sıp sıp.
Aa, Armadillo'nu ben görmemiştim. Onu saymadım o yüzden.
Oradaydı.
Evet, temiz suya gidiyorlar artık.
Hoppa.
Temizlendiler.
Son bir kişi kaldı.
Tamam, onu da al. Sonra ben o suyu dökeceğim. Tek su kalacak. Çünkü o su artık pislendi, köpüklü olan. Sen şimdi bana bay bay yap anneciğim.
Arabayı çok kötü. Bye bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza,
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
videolarımıza like atın.
Videolarımıza like atın.
Sizi seviyoruz.
Sizi seviyoruz.
Hoşça kalın. Bay bay.
Inside of you, feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move, you make me move.